Merhaba arkadaşlar, bugün size az kalorili semizotlu basmati pirinçli yemek hazırlıyorum. Soğanları ince ince doğruyoruz ve yağda kızartıyoruz. İyice kızarttıktan sonra salçayı atıyoruz. Bir kaşık salça. Salçayı da iyice kavuruyoruz. Üzerine semizotları atıyoruz. Karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz, biraz sönsün. Ben dünkü yaptığım domatesli sarımsaklı sosum vardı. Ondan attım bir kaşık. Asma, karabiber, pul biber, tuz atıyorum. Üstüne basmati pirinç koyuyorum. Ben de pirinç biraz bol oldu. Ben pilav tarzında istemiştim. İsterseniz pirincini az koyabilirsiniz. Biraz su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. 25 dakika pişiriyoruz. Karıştırıyorsunuz. Biraz su, pirinç pişmemişti, biraz su koydum. Su ekledim. Kapağını kapatıyoruz. Ana da pişti. Çok güzel oldu. Yapacaklara afiyet olsun. Beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kal.